Merhaba arkadaşlar, ben NerfPrensi ve bu benim stres çarkı duvarım. Stres çarkı neler? Koleksiyonum ya da dünyanın en hızlı stres çarkı videolarımı görmediyseniz buradan stres çarkı koleksiyonu videoma ulaşabilirsiniz. Bu da bir tane güncelleme versiyonu. Bu ilk stres çarkım, bu ikinci stres çarkım. Tahtadan olan, kırılan, tamir ettiğim. Bu üç dakika on yedi saniye dönen on dolarlık stres çarkım. Bu Batman özel yapılmış, bana özel üç D yazılmış stres çarkı. Yakında üç D yazıcıyla yapılmış stres çarkı videosu da gelecek. Bu da üç D yazıcıyla yapılmış. Bu da. Şahsen bu en iyi döneni ama Batman'i en çok seviyorum. Burada yeni gelen stres çarklarım var. Sarı stres çarkı, siyah, yeşil, kırmızı ve rengarenk stres çarkım var. Burada kendim yaptığım misketlerden yakında nasıl yapılır videosu da gelecek. Bir ev yapımı stres çarkı. Dünyanın ikinci en hızlı dönen stres çarkı. Dünyanın en küçük ve en hızlı dönen stres çarkı. Bu da öyle şunun gibi bir şey. Sadece çok fazla daha büyük. Bu stres kübüm. Hiç tanıtımını yapmadım. Muhtemelen ileride yaparım. Ama yani öyle. Burada da üç tane daha ev ya- el yapımı stres çarkım var. Bu Lego'dan, bu Lego'dan, bu da Lego'dan. Onları yap nasıl yapabilirsiniz? O da çok kolay. Bu ev yapımı stres çarkı videomda olacak. Şuradaki anketten beğendiniz mi, beğenmediniz mi? İyi cevaplayabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Yorum yapın. Hoşçakalın. Bay bay.